Atsız mesela gülmekten, gülmekten sıçırtan komik. Harbiden bak ön yargılı tamam, yaklaşmıyorum. Sıçacağız mı? Ne Ne oldu? <gülüyor> <gülüyor> ちょっと。<laughs> Ulan bir de Tayni'nin tasmasını bıraktığın gibi yardırıyor da işte gibi anlık. <laughs> mı? <laughs> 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 Arkadaşlar o balar antonyum dedim. Bilgisayarı açtım. Götüme kalktı. Tuzak yapmışlar hayvana ya. Ha yok lan. Hani o kayboldu ya oradan. Koç korktu korktu. Ya şöyle durmalarına bayılıyorum şu adilerin ya çok tatlı. Bakın <laughs> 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 Ellere bak. <gülüyor> <gülüyor> Gelir şimdi şeyden, osun ha gülüyorlar. Amına şu komikliğe bakar mısın ya? Sıçıl <laughs> sıçıl gidiyor bu. <laughs> açmış saçmış gidiyor. Anne ver. <laughs> Oğlum mal kalacağım bunu koyayım. Ayşe. Ayşe. Çağır o mutlu Ayşe. Çağır. Ayşe. Telefon çalıyor. <laughs> ne lan? Selim abi aç. bak bak sese bak. oldu? Nasıl <laughs> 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 Osuracağım diye altına sıçanlar. Lan ben de ben de kim Bu ne Bu Bu tam sosyal medya değilmiş. Bu ne amınak? Hı? Bu ne Kurak zamanlar geride kaldı. Bu çok kötü büt ya. Evet. Dört göze beklediği dolu sezonu gelip çattı. Evet dolu yağıyor. <laughs> Ayıya bak nasıl korkuyor. Ayıya bak nasıl korkuyor. Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da. Bu <laughs> Bir kulaç daha atsan, dayı, <laughs> sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü. Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman yedi seccadeli alanı tek başına muhafaza ediyor. Yedi alanı Sürdürme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor. Şimdi tek başına kimin öyküsü bu? <Gülüyor> Siktir! <Gülüyor> Öldürür ha. Öldürür vallahi. Herkesin canı çok sıkılıyor oğlum ya. <gülüyor> Mehmet, <gülüyor> Mehmet, çagmanlriy oldum. O adar işmedi dedim Mehmet. <laughs> abi çekiciniz var mı? Doğrudur abi araç nedir? Ne? Ne çekeceğiz ne? Saksu çekeceğiz abi. Bak ecdadın aç. Ciğerim durmadı Sallandı Hem fare hem kedi var Evet kedi. Tek başıma savaştık Hepsini yerden toprağa Lan mal kedi lan Elren özür dile Allah ım, Allah ım. <gülüyor> <gülüyor> Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum. Ebelik o mu? Bunlar çok güzel oluyor. Ama bu güzelse tabii. Günaydın. <gülüyor> 2012 Facebook paylaşımları bizdir. Bakışmıyor başlığa girdin? yapma. La polis geliyor. <laughs> Kertenkele video bozdu fark ettin mi? Evet. <laughs> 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 Dört tane komik videoyu başa koymayacağım. amına. <laughs> Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok mu patlamaya devam. Yok bundursun sizi sigara filan. Uçuyor yıldızların yıktı zel bayağı. Parmanı baba nerede? Çal. <laughs> Anne. He. Sana kız buldum. Nereden? Instagram'dan. İyi. Ama kız vejeteryan. Evlen zaman.